Selamünaleyküm arkadaşlar, cümleten hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar e, geçen gün bir çekim yapmıştım. Şimdi yine bakın aynı yerdeyim ama hangi manzara var göstereyim. Kar yağdı mı, yağacak mı, bu sene yağım kurak mı geçecek derken Allah e, karı nasip etti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Geçen gün burada e, çaydanlıkta çay demlemiştik. E, aynı bulunduğum yerde ve çok güzel bir hava vardı. Ama işte bugün beyaz güzellik geldi arkadaşlar. Şimdi bismillah diyelim, ilk işler olarak şöyle e, yollarımızı bir temizleyelim. Geçip geçeceğimiz yerleri. E, arabamızı bir çıkaralım. Ne olur ne olmaz. E, tam buralar açık değil yollarımız ama olsun. Yine de ne olacağı belli olmaz zaten. Allah nasip ederse öğle sonra ilçede de işimiz var. Bozkır'a gitmem lazım. Haydi arkadaşlar bismillah. Şöyle kar temizliğinden bir başlayalım.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün kar kürüyoruz. Sorkun köyüne bir sürü kar yağdı. Biz de kürüyoruz geçemediğimiz için. Kar yağmaya devam ediyor.
Ve daha yollar küreyeceğiz.
Hiloş, ne yapıyorsun?
Bilal kar topu oynuyor.
Ne yapıyorsun babiş?
Kar dolduruyor galiba.
<laughs> Dur babişe bir kar atalım. Al kızım. <laughs>
Baba, nasıl ıslanıyor zaten?
Üstün ıslanır tabi, karda oynuyorsun kızım. <laughs>
Bunda biriktirdiklerimizi karda neden yapalım?
Tamam, biriktirin de yap.
Tamam, biz çocuklar yapacağız, sen bize şey yaparsın.
Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi şuraları iyice açmam lazım. Arabanın çıkacağı şekilde e, arabayla ilçeye gitmem lazım. Şimdi şu ahır yollarımızı da açalım. Test yapacağımız bahçeye kadar. Ayşenur al. Al babiş. Sen de.
Tamam. Ben yarısını oraya taşıdım baba. Şöyle şey oldu. Az açtım. Neyse biz hepimiz beraber şimdi Fatma Nur ablam da gelecek misafir. Oyun oynayacağız hepimiz.
Ne yapıyorsun?
Kardan adam yapacağız senin bildiklerin, biriktirdiğin karlardan.
Yok ya.
Evet.
Yapabilecek misiniz?
Yaparız biz.
Yapamazsan söyle, biz yaparız.
Hepimiz yapalım işte, sen de gel. Ama biz bir keresinde kocaman bir kardan adam yapmıştık. Çok güzel olmuştu ama bu kadar kar yoktu. Ben kendim yapmıştım. Küçük oldu.
Bu kardan zor olur.
Evet. Bu yapışmıyor.
Kepek.
Buna, buna evet arkadaşlar, buna kepekli kar deniyor. Şimdi biz şuraya çekelim. Evet. Ama Sorkun köyüne bayağı bir kar yağdı arkadaşlar. İlerletme olacağım. Şimdi kürüme işi bitsin. Biz hemen kardan adama geçiyoruz.
Olay.
Evet.
Bakarız ya, çalıştırıyız. Çıkamayız, çıkamaz mıyız? Bakalım bakayım.
Evet.
Gel kızım orayı da.
Şurayı da açmaya gidiyoruz. Şimdi buraları aç.
Aa, bahçeye kadar açacağız.
Bayağı bir kar açacağız. Hem bize de birikecek. Biz de bayağı bir kardan adamı üç dört tane kat yapabiliriz. Baksana bir sürü kar yağmış. Bu karın tadını çıkarmalıyız. Ne güzel. Şimdi şöyle.
Hiloş. Hilal.
Hilal de oyun oynamaya başlıyor.
Hilal.
Benim cebime kar katıyor ama Hilal yapma ablacığım.
Hilal. Gel buraya gel, seni bastırayım kara gel.
<laughs> Ama sen ölürsün bu karda. Çünkü bu kar çok.
Gel babiş gel.
Evet. Bu kar bayağı yağdı. Hilal de oyun oynuyor. Yapma, karı sokma ama.
Hiloş, eziyet etme kız bana.
Ne? Ben şu an video çekiyorum bak.
Hı. Hı.
Aa, şuna bakın.
Sen niye abayın cebine kar katıyorsun? Dercan Usta bakalım, imece usulüne devam. <laughs> Kürü kürü.
Haydi eve gidelim.
Aferin, eline sağlık.
Ha şeye kadar açtım.
Babam
Küreğimin ağzını bir değiştireyim geleyim. Küreği değiştireyim daha doğrusu.
Hadi bir değiştir bakalım. Çeteler gelin buraya çeteler. Nereye gidiyorsunuz böyle?
Ee, o kar top. Kardan adam yapacağız.
Yakaladım sizi. Ne?
Kardan adam yapacağız.
Tamam gene yapacağız zaten. Gel buraya Ayşenur.
Çok güzel rahatlıyor.
Şimdi arkadaşlar yollarımız tamam. Yollarımızı açtık. Arabamızı da çalıştırdık. Şöyle şurada daha açılacak yerler var mı bakalım. Yardım edelim gerekirse. Orada bitsin. Kolay gelsin.
Onun her yeri dondu.
Neredesin oğlum sen?
Donsun. Geliyorum kanka. İ- İmece yapacağız burada ya. Maşallah emminin kürek zaten iyi.
Emini küreğin maşallah bak.
Baksana ya.
Aldı mı?
Kanka şimdi ben de geliyorum. Şurayı bitirelim de.
Az kaldı kadar oyalan
<laughs> Ben biraz daha oyalanayım.
Sen de kadar oyalansan biz bırakırız.
Ya <laughs> araba çalışır mı çalışmaz mı neyi denedim erkek.
Ya bu havada çalışmayacak araba.
Ya belli mi olur emmi ya, çalışmaz çalışmaz.
Buraya gel. Zamanı boş ver. Hadi.
Ne?
Aletini koy şuraya.
Yok kanka geliyorum, kürek alıp geliyorum. E, gideceğiz. Evet arkadaşlar. İmece usulünün mimarı Ercan Usta. <laughs>
Ya bu nasıl imece ya?
Tek başına ime.
İmece dediğim benim bildiğim.
Ya kanka biz de yardıma geldik işte. Bak ben de şuraları açtım. Şöyle evin arkasına doğru açtım. Sen buraları. Sen çok abi. Grader misin sen? Şuna bak iyice ne temizleyeceğim diye uğraşıyorsun ya.
Gördün mü? Büyükşehir çalışıyor.
E Büyükşehir çalışıyor. Gelir az sonra kepçe. Sen niye kafaya takıyorsun?
Ben bunu pek şey beklemiyorum kanka şimdi gerçeği.
Gelir gelir az sonra gelir. Şimdi hemen hazırlıklarımızı yapalım. Bozkır'a doğru gidelim o zaman. Ben şu ahırı yapayım.
Bağırım.
Ondan sonra gidelim.
Dostlarım.
Yok Konya. Bozkır'a.
Sen sen miyiz?
<laughs> Beraber gitmeyeceğiz.
Yok yok demesin aşı maşı yaptıracağız diyordum.
Yok abi yok. Ben gideceğim sadece. Arkadaşlar Sorkun'da çekimleri yaptık. Dediğim gibi Bozkır'a gelecektik. Sorkun'da başladı. Bugün de Bozkır'da bitirelim dedim arkadaşlar. Çarşamba çayının üstünde. Ee, kar yağışı yeniden başladı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hayırlı vakitler, hayırlı günler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.